Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Zonguldak halkı, kıymetli basın mensupları ve değerli katılımcılar. İsrail terör örgütünün Filistin'de yapmış olduğu saldırılara ve telin etmek ve Filistinli kardeşlerimize dayanışma sağlamak için düzenlemiş olduğumuz Büyük Kudüs konvoyumuzun basın açıklamasına geçiyoruz. Terör örgütü İsrail 1948 yılından itibaren sistemli olarak devam ettirdiği saldırıları ve katliamlarda Filistinli kardeşlerimizi şehit etmeye, evlerinden ve topraklarından çıkarmaya, masum insanları tutuklamaya, tecavüz, küstahlık ve şımarıklığını dünya kamuoyunun gözü önünde devam ettirmektedir. Terör örgütü İsrail'in mübarek Ramazan ayında başlattığı ve Ramazan bayramında devam ettirdiği saldırılarda 200'e yakın Filistinli kardeşimiz şehit oldu. Binlerce Filistinli kardeşimiz yaralandı. Şehit olanların 60'ı çocuk yaşta Filistinli kardeşimizdi. Kundaktaki bebeklerden sokakta oynama çağına gelmiş çocuklara, delikanlı genç kardeşlerimizden hamile annelere, genç yaşlı demeden Filistinli kardeşlerimiz şehit düşmüştür.
Katil İsrail, Filistin'den defol! Katil İsrail, Filistin'den defol! Katil İsrail, Filistin'den defol!
İşbirlikçi Amerika ve Avrupa başta olmak üzere Siyonizmin kölesi olmuş ülkeler ise gerçeği görmeme hususunda bizleri şaşırtmamaktadır. Bu devletler kurulduğu günden bu yana batılın yanında yer almaya devam etmişler, katliamlara ortak olmuşlar ve yaşananlara sessiz kalmışlardır. Birleşmiş Milletler, NATO, ABD ve Avrupa Birliği terörist İsrail'in her sapkınlığına el altından ya da açıktan destek olmaktadır. Bu kuruluşların İslam alemine ve insanlığa zerre kadar faydası yoktur. Kuruluş amaçları terörist İsrail'i yaşatmak ve İsrail'in terör örgütü olarak dünyaya hükmetmesine zemin hazırlamaktır. Bu işbirlikçi Siyonist örgütlere karşı bir an önce İslam Birliği'nin kurulması gerekmektedir. Bunun yanında ülkemizde yer alan Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Siyonist yapıların İncirlik ve Kürecik başta olmak üzere üslerinin bir an önce kapatılması gerekmektedir.
Kınamak yetmez. İcraat isteriz. Kınamak yetmez. İcraat isteriz. Kınamak yetmez. İcraat isteriz.
Öte yandan terörist İsrail ise vicdan sahibi insanlara haber ulaştırma noktasında çalışma yapan basın kuruluşlarının binasına saldırmaktadır. İşgalcilerle birlikte Filistinli kardeşlerimize yapılan haince saldırıların ilk kıblegahımız Mescid-i Aksa'ya karşı küstah baskınların ve tecavüzlerin dünya kamuoyunda yer almaması için gayret göstermektedir. Ancak saldırıların başladığı ilk günden itibaren Türkiye ve İslam ülkeleri başta olmak üzere dünyanın dört bir noktasından Filistinli kardeşlerimize destek mesajları gelmekte. Hangi dinden ya da ırktan olursa olsun vicdan sahibi insanlar ellerinde Filistin bayraklarıyla meydanlara inip hep bir ağızdan İsrail'in terörist olduğunu haykırmaktadır.
Terörist İsrail hesap verecek. Terörist İsrail hesap verecek. Terörist İsrail hesap verecek. Terörist İsrail hesap verecek.
Tarih boyunca görüldüğü gibi yenileceklerini anlayan zalimler azgınlıklarını şiddetlendirmiştir. Tüm azgınlıklarına, şiddetli saldırılarına rağmen ise yenilmişlerdir. Çünkü onların akıl edemedikleri bir şey var. O da Allah'a karşı savaşan herkes yenilecektir ve Allah'tan başka güç yoktur.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Terör örgütü İsrail'in işgal ettiği Kudüs ve Filistin topraklarından sökülüp atılacağı günler çok yakındır. Sadece güçten anlayan İsrail'e Filistinli kardeşlerimiz ve birlik içerisinde olan Müslümanlar en büyük tokadı yakında vuracaklardır.
Müslümanlar birleşin, İsrail'i yok edin. Müslümanlar birleşin, İsrail'i yok edin. Müslümanlar birleşin, İsrail'i yok edin.
Dünyaya ve bölgeye huzur ancak ve ancak terörist İsrail'in yok olmasıyla gelecektir. Bugün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin başlattığı kutlu yolculuğun izinden giden Hazreti Ömer'in, Selahattin Eyyubilerin, Yavuzların, Abdülhamitlerin ve Hasan el-Benna'ların, Seyyid Kutupların, Necmettin Erbakanların, Şeyh Ahmet Yasinlerin, Filistinli direniş önderlerinin devam ettirdiği Büyük Kudüs yürüyüşünde bayrağı teslim alma vaktidir. Bu kutlu yolculukta milyonlarca Kudüs gönüllüsü olarak başlattığımız Büyük Kudüs konvoyu şu anda tüm Türkiye'de 81 ilde gerçekleştirilmekte ve dualarımızla Filistin'de özgürlük için mücadele eden kardeşlerimizin yanında yer aldığımızı tüm Türkiye'de kardeşlerimize göstermekteyiz.
Müslüman uyuma, Filistin'e sahip çık. Müslüman uyuma, Filistin'e sahip çık. Müslüman uyuma, Filistin'e sahip çık.
Başlattığımız bu mücadelemiz başta Kudüs olmak üzere tüm İslam beldeleri ve mazlum coğrafyalar kutlu bir zaferle Siyonizm'den kurtulana dek devam edecektir. Cenab-ı Allah Filistinli kardeşlerimizin şehadetlerini kabul etsin. Özgür Mescid-i Aksa ve Filistin için direniş gösteren kardeşlerimize güç ve kudret versin. Allah burada toplanan kardeşlerimize özgür Mescid-i Aksa'da omuz omuza namaz kılmayı nasip etsin. Özgür Filistin topraklarında kardeşlerimizle beraber bir arada olmayı nasip etsin. Yaptığımız dualar tüm mazlum coğrafyalarımızın kurtuluşuna vesile olsun. Zafer İslam'ındır ve muhakkak zafer yakındır.
Tekbir! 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 Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Hamas'a selam, direnişe devam. Hamas'a selam, direnişe devam. Hamas'a selam, direnişe devam.
Kıymetli arkadaşlar, basın açıklamamız burada sona erdi. Destek sağlayan, Anadolu Gençlik Derneği'nin düzenlemiş olduğu bu büyük Kudüs konvoyuna destek sağlayan sivil toplum kuruluşlarımıza teşekkür ediyoruz. Onların isimlerini zikretmeye çalışacağım. Özellikle Can Suyu Derneği, İnsani Yardımlaşma Derneği, Memur Sen Konfederasyonu ve bağlı sendikaları, Tekder, İlim Yayma Cemiyeti, Önder, Dinbirder, Öder, Civa Gençlik Derneği, Karaelmas, Cihan Nüma Derneği ve diğer şu an ismini belki atladığım, göremediğim arkadaşlarım olabilir. Katılmış olan, destek vermiş olan tüm STK mensubu arkadaşlarıma huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Kısa bir dua ile inşallah eylemimizi bitirmiş olacağız.
Zonguldak.